Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi son dakika gelişmesiyle karşınıza geliyorum ve bu videodan sonra ücretsiz güzel bir rozet kazanabileceksiniz arkadaşlar diyelim. Hemen videoya geçelim ama bu tarzda son dakika videoları için bu videomuza en az 1000 like atmayı ve kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve içerik üstü destek kısmından dükkanın en sağından da içerik üstü destek bölümüne destek verileri usta yapabilirsiniz efendim. Ustayı destekleyenlere de buradan kalplerimi gönderip hemen videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Stars Dünya Şampiyonası'nı biliyorsunuzdur. Geçenlerde de bununla alakalı bir video paylaştım ve Mart ayının 30'unda Dünya Şampiyonası finallerinin, aylık finallerinin başlayacağını söylemiştim. Onunla alakalı Brawl Stars e-Spor resmi YouTube kanalı şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere, bir video yayınladı. Ya like'ımızı da atalım ve videonun içerisinde tüm programı gösterirken bir de bizlere özel bir sürpriz yapmışlar abi. Hemen izleyelim hızlıca.
Welcome back, Brawl fans, to Brawl Stars Championship 2024.
Evet, burada arkadaşlar Brawl Stars Dünya Şampiyonası 2024'ten bahsediyor.
Join us and take part in 5 monthly seasons and a bonus season, plus 2 unforgettable in-person events.
Ve sezonlar 5 sezon var diyor. Yani 5 ay olacak diyor. Son şans elemelerini ve dünya finallerini direkt gösteriyor.
The season kicks off in March and continues through July, all leading up to the Last Chance Qualifier and World Finals in the second half of June.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz diyor. Sonrasında Temmuz diyor değil mi? Orada yanlışlıkla olabilir. Bonus sezon gibisinden bir şey olacak diyor ve sonrasında dünya finalleri olacak diyor.
Teams can get in on the action by playing in the in-game Championship Challenge, then the monthly qualifiers where the
1 milyondan fazla katılım olacak diyor. Ve aylık finallerde diyor 1024 takım yarışacak diyor arkadaşlar.
top 8 teams
Bu şekilde plan programı roadmap diyor zaten.
compete in the broadcasted monthly finals
Roadmap yani ne derler ona?
for prizes,
Yol, yani yol haritasını paylaşmış arkadaşlar.
points and prestige.
Evet, Dünya Şampiyonası 2023'ten görüntüler, Navi takımını görüyorsunuz ve videonun ilerisinde arkadaşlar Power Match şeklinde, yani güç ligi maçları şeklinde oynanacak yine Dünya Şampiyonaları ve arkadaşlar asıl bizi ilgilendiren kısım az sonra geliyor.
Want to continue making fans? We're sticking to the Power Match format you know and love. Teams will earn points each season to earn their ticket to the
Burası da güzel çünkü Dünya Şampiyonası sayesinde Event sitesi açılıyor ve oradan ücretsiz ödüller kazanıyoruz. Bildiğiniz gibi bununla alakalı da bir video çekmiştim zaten geçenlerde, onu da izleyebilirsiniz. Hangi ödüller vesaire kazanabileceğimizle alakalı ve daha da ileride daha da değişik bir şey gösteriyorlar arkadaşlar.
World Finals. Points?
Evet, hangi ülkelerden, hangi kıtalardan takımların yarışacağıyla alakalı bir video şu an oynatılıyor arkadaşlar.
No problem. Teams will have one more shot to claim a slot in the World Finals with the return of the in-person Last Chance Qualifier.
Ve birazcık daha ileride, evet, burada arkadaşlar görüyoruz.
Our 5 main regions are ready to battle it
EMEA bölgesinden, işte Çin bölgesinden, APAC bölgesinden, yani Avustralya kıtası falan herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Kuzey Amerika ve Güney Amerika bölgesinden takımların yarışacağından bahsediyor.
out in 2024. Each region will have qualifying slots into the Last Chance
Ve burada arkadaşlar işte hangi ülkenin, hangi kıtanın takımlarından kaç kişinin katılabileceği, yani 2 kişi direktmen Kuzey Amerika'dan, 1 kişi Güney Amerika'dan, 3 kişi EMEA bölgesinden direktmen bilet alıyor. APAC'tan 2 kişi, 2 takım daha doğrusu, kişi diyorsam affola, 2 takım direktmen bilet alıyor. Ve arkadaşlar altta da son şans elemeleriyle kaç kişinin Dünya Şampiyonası finallerine bilet alabileceğini gösteriyor, altın bileti.
Qualifier. The top 4 placing teams in LCQ make their way to the World Finals, where they compete for the 2024 World Champion title.
Ve sonrasında takımları gösteriyor. Ve asıl olay patlak veriyor. Burada altın biletler var arkadaşlar.
And you're not just playing for glory.
Evet, yavaştan şu an tiki gösteriyor ve
This year, crowdfunding for the World Finals
bu ne diyor?
is back, with a total prize pool of up to $2 million.
Crowdfunding is back. Funding is back. Ve total havuz diyor 2 milyon dolara kadar büyüyebilir diyor arkadaşlar.
The stakes are higher than ever. And to celebrate
Şu an garanti total havuzu sanırım 1 milyon dolarda 2 milyon dolara kadar yükseltilebilecek diyor.
the launch of the season, we're giving you a
Ve arkadaşlar bedava pinimizi de burada gösteriyor.
free pin.
Hemen burada durduracağım arkadaşlar videoyu. Hemen burada durdurdum arkadaşlar videoyu çünkü QR kodlu alabiliyorsunuz. Tam burada arkadaşlar siz de cep telefonunuzda QR kodu okutup alabilirsiniz. Alamayanlar için açıklamaların en üstüne ve yorumlarında sabitlediğim yoruma linkini bulabilirsem bu rozetin linkini de koyacağım arkadaşlar. Herkese ücretsiz bir rozet arkadaşlar. Şu an bu videoyla beraber alabileceksiniz. Hem QR kodu okutmanız için burayı durdurdum. Hem de arkadaşlar hem açıklamaların en üstüne dediğim gibi hem de yorumların sabitlediğim yorumuna bu rozetin linkini bulabilirsem koymaya çalışacağım ki bulurum diye düşünüyorum arkadaşlar. Bulamazsak da dediğim gibi buradan QR kodla direktmen telefonunuza okutup direkt oyunun içerisinden hediyenizi alabilirsiniz, hediye rozetinizi.
Ready for.
Güzel de bir rozet arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Assemble your team and rise up to the top.
Ve devam ediyor.
Brawl Stars Championship is back with the first championship challenge on March 1st through 3rd, and first monthly final broadcast on March 30th and 31st.
Brawl Stars Championship diyor 2024. Evet, Challenge'ın Mart'ın 1 ile 3 arası başlayacağını, aylık finallerinde 30 ile 31 Mart arasında başlayacağını söylüyor ve arkadaşlar videomuz burada noktalanıyor. Peki Brawl Stars Dünya Şampiyonası finalleri nedir? Az önce bahsettiğim Event sitesi nedir ve nasıl ödüller kazanabilirsiniz? Bu siteye nasıl girebilirsiniz? Hemen size onu da söyleyerekten videoyu noktalandırmak istiyorum. Eğer hala Brawl Stars Event sitesine giriş yapmamışsanız eğer en sağ üstte bir yer var arkadaşlar. Oraya tıkladığınızda Supercell ID'lerinizle kendi oyun ID'lerinizle buraya giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu siteye, hatta Event sitesini bulamayanlar için de açıklamaların linkini hemen o bedava rozet linkinin altına da Brawl Stars Event sitesinin ben linkini bırakırım. Tıklayıp buradan arkadaşlar Supercell'in resmi sitesi zaten bu. Buradan arkadaşlar kendi dediğim gibi oyun ID'lerinizde, Supercell ID'lerinizde giriş yapıp sizler de 30-31 Mart'ta ben ve Yunus'un sunacağı dünya finallerinde başka da daha fazla ücretsiz ödül kazanabilirsiniz. Mesela geçen sene finallerde ne vermişler arkadaşlar? 2023 dünya finallerinde burada görüyorsunuz. Hani altınlar veriyorlar, bir sürü rastgele star veriyorlar, mücevherler veriyorlar. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde rozetler veriyorlar, XP'ler veriyorlar. Ve arkadaşlar birazcık daha ilerlediğimizde yine star hediyeleri vesaire vesaire ve rastgele bir hiperşarj. Bunun öncesinde yine dünya şampiyonalarına özel iki finalde de arkadaşlar kostüm vermişlerdi. O yüzden Event sitesi çok önemli ve dediğim gibi dünya şampiyonalarının başlamasıyla aylık finallerin 30-31 Mart'ta Event sitesi de ödülleriyle beraber yeniden başlayacak ve arkadaşlar yenilenecek. Ve sizler de dediğim gibi 30-31 Mart'ta ben ve Yunus'un sunacağı yayınları kesinlikle kaçırmayın ki hem buradaki ödülleri alın hem de aralarda bu tarzda ücretsiz hediyeler de veriyorlar arkadaşlar. İşte az önce bugün verdikleri rozet gibi bunların da yine son dakika videolarını sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. O yüzden kesinlikle Takipte kalın. Hala kanalı takip etmiyorsanız dediğim gibi takip etmeyi unutmayınız. Efendim bunu da söyleyeyim. Ve bu rozeti de arkadaşlar Brawl Stars e-Spor'un kendi Twitter'ından baktığımda Happy Lunar New Year Everyone, herkesin işte Lunar yeni yılını kutlarız tarzında bir şeyle paylaşmışlar arkadaşlar. Muhtemelen bu rozeti de bu yüzden veriyorlar ücretsiz bir şekilde. Zaten videonun açıklamalarında vesaire de arkadaşlar herkese bir şeyler yazmışlar bunlar. Evet, burada da link varmış bu arada. Linki de dediğim gibi ben koyacağım arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına. Ben de arkadaşlar oyunun içerisinde ücretsiz rozetimi almak istiyorum. Şöyle gelelim ve hediye rozet diyor arkadaşlar. Sizler de tıklayınca veya QR kodu okudunca bu şekilde ücretsiz ödülünüzü alacaksınız arkadaşlar. Ödülümüz de bu şekildeydi. Hemen abi buradan geleceğim hızlı bir şekilde. Şurada benim açmak istediğim bazı şeyler var. Bu arada yeni yıla da yeni Brawl Pass ayına da özel olaraktan gelmiş. Çünkü burada gördüğünüz gibi ona benzer pinler de var Brawl Pass'in içerisinde arkadaşlar. Şuradaki rastgele star değerini açtıktan sonra videoyu o şekilde noktalandırmak istiyorum abi. Gördüğünüz gibi bir cacık da çıkmıyor sağ olsun. Yani Brawl Pass Plus da hiçbir şey vermiyor hocam. Bir de son bir tane daha açalım ve videomuzu bu şekilde noktalandıralım arkadaşlar. Evet, hiçbir şey vermedi. En son şu rozeti de toplayayım. Ve arkadaşlar tamam, burada da videoyu noktalandırabiliriz. Şunları da toplayalım hocam. 50k altına da doğru gidiyoruz yani, görüyorsunuz. Abi bugünkü videomda da aslında sizlere bahsettim ama bir kere daha bahsetmek istiyorum. Haberler kısmına girdiğimizde Piggy Week etkinliği var arkadaşlar. Bu etkinlik sayesinde bir sürü de ücretsiz ödül kazanabileceğiz. Neler abi bunlar? 16 Şubat'ta yani bugün bu etkinlik başlıyor ve sadece savaş topu mega kumbarası oynayacağız. Yani savaş topunu sadece oynayacağız ve altın yağmuru kazanacağız. 20 Şubat'ta knockout mega kumbarası ve artı olarak 2 kat XP alacağız arkadaşlar. Ve bunu da 24 Şubat tarihinde açacağız bu mega kumbarayı ve 24 Şubat'ta bir mega kumbara daha oyuna gelecek ve orada tüm oyun modları olacak ve ustalık %100 bir şekilde ekstradan verecek arkadaşlar bizlere. Bu mega kumbarayı da 27 Şubat'ta açacağız. Yani totalde 3 tane mega kumbara patlatmış olacağız. O ödülleri alacağız ve ekstradan da altın yağmuru, 2 kat XP ve ustalık alacağız arkadaşlar %100 oranında ve etkinlik sona erdiğinde de kulüp çekilişi olacak arkadaşlar ve totalde en az bir mega kumbara etkinliğine katılmış bir 100 kulüp seçeceğiz. Ve gördüğünüz gibi bu kulüplere de arkadaşlar önümüzdeki Brawl Pass Plus sezonunda Brawl Pass Plus vereceğiz demişler ücretsiz bir şekilde. O yüzden kesinlikle bu 3 mega kumbarayı da bence oynayın ve 3'ünü de oynarsanız muhtemelen kazanma ihtimaliniz daha da çok artacaktır ve bu sayede bedava arkadaşlar ücretsiz Brawl Pass Plus'ta kazanabilirsiniz. Bu etkinliğin de haberini vermek istedim. Oyunun içinde haberler kısmında en sağda size detayları zaten hepsini okudum ama daha da detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu haberi de vermek istedim efendim sizlere. Umarım arkadaşlar neyse burada videoyu noktalandıracağım. Videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda son dakika haberleri için de videomuza like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de videonun başında da bahsettim. Dükkanın da en sağından içerik üstü destek kısmına destek verileri usta yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan destekleyenlere tekrardan teşekkür etmiş olayım ve ben videonun sonuna gelmiş olayım. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.